Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Medya yine şok edici haberlerle çalkalanıyor. Uzun süredir gündemde olan Akın Akınözü ve Ebru Şahin'den yeni bir açıklama büyük yankı uyandırdı. Ünlü oyuncu Akın Akınözü'nün yakın çevresine yaptığı iddia edilen açıklamalar medyada yankı buldu. İddialara göre Akın, "Ebru beni Mert Yazıcıoğlu ile geri dönmek için terk etti" diyerek hem ilişkiyi hem de ayrılık sürecini yeni bir boyuta taşıdı. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün yolları, popüler dizi Hercai'de kesişti. Dizideki muhteşem kimyaları izleyicilerin dikkatini çekti. Ve sorular kısa sürede medyada gündem oldu. Hatta kısa süre sonra çiftin dizideki yakınlaşmasının gerçek olduğu ortaya çıktı. Birlikte tatile çıktılar ve el ele görüntülendiler, aşkları doğrulandı. Ancak her güzel hikayenin bir sonu olduğu gibi, bu ilişki de sessiz sedasız sona erdi. Çiftin bir süredir ayrı olduğu söylentileri dolaşsa da ne Ebru Şahin ne de Akın Akınözü konuya dair bir açıklama yapmadı. Bu durum, herkesin ayrılığın nedenini merak etmesine neden oldu. Yakın çevresiyle görüştüğü söylenen Akın, ayrılıkla ilgili ilk kez açıkça konuştu. "Ebru bana kalbini tam olarak veremedi. Geride bıraktığını sandığı birine karşı hala hisleri var gibi görünüyor. Bunu çok sonra fark ettim." Bu sözlerin ardından gözler Ebru Şahin'in eski sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'na çevrildi. Ebru Şahin ve Mert Yazıcıoğlu, yıllardır süren ilişkileriyle şov dünyasının en popüler çiftlerinden birini oluşturmuştu. Ancak 2022'de ayrıldılar. Ve Ebru'nun Hercai'deki rol arkadaşı Akın Akınözü ile yaşadığı aşk gündem oldu. Şimdi ise Akın Akınözü'nün açıklamaları akıllara Ebru ve Mert Yazıcıoğlu tekrar bir araya gelecek mi sorusunu getirdi. Ebru Şahin, Akın'ın açıklamalarına henüz bir yanıt vermedi. Ancak takipçileri, son sosyal medya paylaşımlarında paylaştığı duygusal sözlerden haberdardı. Hayranları, genç oyuncunun sessizliğinin oldukça açıklayıcı olduğunu düşünüyor. Bir zamanlar, yılın en ateşli çifti olarak anılan Akın Akınözü ile Ebru Şahin arasındaki ilişkinin sona ermesi medyada büyük bir tartışmaya neden oldu. Bazı kaynaklar çiftin sette yaşanan tartışmalar nedeniyle ayrıldığını öne sürerken, Bazıları ise Akın'ın iddia ettiği gibi eski bir aşkın yeniden alevlendiğini öne sürüyor. Şimdilik her iki oyuncu da yeni projelerine odaklanmış görünüyor. Ancak bu açıklamanın ardından tüm gözler Ebru Şahin'in cevabına çevrildi. Mert Yazıcıoğlu'nun bu söylentilere nasıl bir tepki vereceği merak konusu. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Akın Akınözü, medyada oldukça yankı uyandıracak açıklamalarda bulundu. İlişkileriyle sık sık gündeme gelen oyuncu Ebru Şahin ile yakın zamanda sessizliğini bozan Akın, ayrılıkla ilgili şoke eden açıklamalarda bulundu. Oyuncunun ünlü "Ebru beni terk edip eski sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'na geri döndü" sözü hem sosyal medyada hem de magazin bas.